Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone Pay uygulaması açılmıyor. Ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Vodafone Pay uygulaması açılmıyorsa Google Play ya da App Store'dan uygulamayı mutlaka güncellemeniz gerekiyor. Öncelikle Vodafone Pay uygulamasını güncelleyin. Vodafone Pay uygulamasını güncelledikten sonra hala uygulama açılmıyorsa e, uygulamanın yeterli bir şekilde e, Android sürümüne sahip olmayabilirsiniz. Yani düşük bir Android sürümü kullanıyorsanız Vodafone Pay uygulaması açılmayacaktır. Vodafone Pay uygulamasının açılması için bakın burada zaten e, gerekli Android sürümü 5.0 ve sonrası diyor buna sahip olmanız gerekiyor. Android sürümünüz düşükse açılmaz. Android yazılımınızı da güncelleyin. Tüm bunları yaptığınızda e, Vodafone Pay uygulamasının açılmamız sorundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğeni isteğiniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.